Çarpımın eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Burada çarpmayı yaptığım zaman pi'yi önce kök dışına çıkarttığımda pi üzeri bir bölü iki, diğer pi'yi de çıkarttığımızda bir bölü üç olarak çıkar. Bu çarpmayı yaptığımda tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsam beş bölü altı olur. Sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç rasyonel olur. Yani rasyonel olur ne demek? Dışarıya tam olarak çıkar. Biz bunun sonucuna x dersek x kare eşittir on iki üzeri üç. Buradan çarpacağımız sayıya y diyelim tabi burada orayı atlamayalım. Şurada y kare. on iki üzeri üçü dört üzeri üç, üç üzeri üç şeklinde yazdığımızda iki üzeri altı olur bu. Burası üç üzeri üç çarpı y kare eşittir x kareye. iki üzeri altıyı iki üzeri üçün karesi şeklinde yazabiliyoruz. üç üzeri üçü üçün karesi çarpı üç üzeri bir diye yazabilirim. Bunlar kare olaraktan burayı kurtarırken bir tane daha üçe ihtiyacım var. Buradaki diğer tek başına kalan üçün kurtulması için. Yani şunlar kare olarak kurtardı birbirini. Bir tek üç üzeri biri kurtarabilmem için üç üzeri bire ihtiyacım var. O zaman y kare gördüğüm yere üç üzeri bir yazacağım. İki tarafı kök için alırsam da y ne çıkar buradan? Kök üç. Olduğuna göre k kaçtır? bir bölü iki üzeri k ne demektir? iki üzeri eksi k demek. dört de içeriye dört üzeri iki diye girer. Bu işlemin sonucu iki üzeri dört çarpı iki üzeri bir. O da dışarıya iki üzeri beş bölü iki olarak çıkar. Karşıda ne vardı? iki üzeri eksi k. O zaman k buradan eksi beş bölü iki bulunur. Burada önce parantez için yaparsak kök beş bölü kök altı, kök altı bölü kök beş. Buraları payda eşitlediğimizde eksi bir bölü kök otuz gelir parantez içi. Bunu da düzenlersek pay ve paydayı kök otuzdan çarparsak eksi kök otuz bölü otuz olur. Dışarıdaki otuzdan da çarptığım zaman otuzlar gider. Eksi kök otuz buluruz.
Yukarıdaki D bir ve D iki sayı doğrularında verilen X ve Y sayıların kök üç sayısının uzaklıkları eşittir demiş. Yani ben şuraya M, şuraya da uzaklığa M dersem o zaman kök üç eksi M X'e eşit olur. Kök üç artı M de Y'ye eşit olur. X ile Y'nin çarpımı kaç verilmiş bana soruda? iki verilmiş. Diğerinde de A ve B'nin iki kök üç uzaklıkları. Şuraya N, buraya da N dersek iki kök üç eksi N iki kök üç artı N, bu da nedir? A ve B'dir. Bunların çarpımı da üç olarak verilmiş. Buraları düzenlersek iki kare farkından burası üç eksi m kare eşittir ikiden m kare eşittir bir. M buradan bir alırız. Uzaklık gösterdiği için pozitif olan alıyoruz. Burada da iki kare farkından burası çarpıldığında on iki eksi n kare eşittir üç olur. N kare buradan dokuza eşit. N o zaman artı üç olan alacağız. Uzaklık pozitif sayıyla gösterilir. O zaman B ne olur? iki kök üç artı üç. Bu B. X ne oldu? Kök üç eksi bir oldu. Bu çarpmanın sonucunu soruyor bana. Bu çarpmayı düzenlersek bakın sevgili öğrenciler. altı eksi iki kök üç artı üç kök üç eksi üç elde ederiz. Bunu da düzenlediğimizden altıdan üç çıktı üç. Kök üç eksi iki kök üç ile de artı üç kök üç birleşince de oradan da kök üç kalır. Yani üç artı kök üç. A ve B gerçel sayıları için eşitlikleri veriliyor. Bunların karesini alırsam A kare çarpı B eşittir yirmi beş bölü altı olur. Buranın karesini alırsak A bölü B eşittir on beş bölü dört olur. Yani ben A'ya on beş K, B'ye dört K dersem şuradan olur o zaman. A kare dediğim iki yüz yirmi beş K kare çarpı B'ye de dört K dedik. dört K eşittir yirmi beş bölü altı oldu. Buradan yirmi beş de bu sadece dokuz, otuz altı, yani K küp eşittir bir bölü iki yüz on altı olur. Buradan da K ne çıkar? Al bir bölü altı. K bir bölü altı olur. Bize neyi sormuştu? A artı B'nin toplamını. A artı B'nin toplamı ne yapıyor? on dokuz K yapıyor A artı B. Bu da on dokuzdan da bir bölü altıyı çarpmak demek. on dokuz bölü altı bulunur.
A ve B herhangi iki gerçek sayı olmak üzere Cansu aşağıda yaptığı işlemlerden hangisinde varsa ilk kez hata yapmıştır? Evet. Birinci adımda ne demiş? A eksi B'nin karesi B eksi A'nın karesine eşittir. Evet. Bunları kareköküne aldığım zaman A eksi B'nin karesini çıkarttığında dışarıya ne yapacaktı? Burada mutlak değer içinde yazacaktı A eksi B'yi üçüncü adımda. B eksi A'nın karesini de çıkarttığında yine mutlak değer içinde yazacaktı. Bu karekök dışına çıkarttığında bu da A eksi B olacaktı. Burada ama ne yapmış? Hata yapmış. A eksi B, B eksi A eşit olmaz. Yani üçüncü adımda hata yapılmıştır.